Herkese merhaba, ben Seda, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde evim için şöyle ufak tefek tekstil alışverişi yapmıştım. Bugün o kargom geldi. Hem kargoyu birlikte açalım istedim, hem de çeyiz hazırlığı sırasında bu ev tekstili ürünlerinde ne gibi hatalar yapıyoruz, alırken nelere dikkat etmemiz gerekir, bunlardan biraz bahsedeyim istedim. İlk olarak havlularla başlayayım. Havludan kastım bornoz, el, yüz, baş, bütün havluları anlatıyor olacağım. Havluda kesinlikle ve kesinlikle beyaz öneriyorum. Neden? Çünkü havlularımız kuruma esnasında nemli kalıyorlar. Nemli ortamlarda hepimizin bildiği gibi bakterilerin daha fazla üremesine olanak sağlıyor. Havlularımızı bakterilerden arındırabilmemiz için bunları çok yüksek ısılarda yıkamamız gerekiyor. Yani altmış, bazen doksan dereceleri bulmamız gerekiyor. Renkli havlu aldığınızda bu çok mümkün olmuyor. Bu yüzden beyaz havlular her zaman hem yıkama açısından avantaj sağlıyor hijyenik açıdan, hem de günlük sürekli havluyu değiştirebilir. Böylece çok kısa sürede makine dolacağı için rahatlıkla altmış derecede bütün beyaz havluları yıkayabileceksiniz. E tabii ki bütün havluları beyaz mı alacağız ya, çok e, renksiz ve sıkıcı değil mi diyenler için de şöyle bir öneri getirebilirim. Misafir havlularınızı veya daha az kullandığınız havluları otuz derecede yıkanabilen, işte dantelli, taşlı, taşlı olmaz zaten de dantelli, işlemeli gibi gibi modellerden alabilirsiniz. Renkli modellerden alabilirsiniz. Onları da şöyle ara ara e, keyfi olarak kullanırsınız. Ama esas günlük kullanacağınız havlular doksan veya altmış derecede rahatlıkla yıkanabilen, rengi solmayan havlulardan olması lazım. Bunun yanı sıra bambu seviyorsanız evet bambu tercih edebilirsiniz. Ama yüzde yüz pamuklu olan kumaşlar çok daha böyle yumuşak ve havlu hissiyatı veriyor. O yüzden bambu çok fazla tercih etmiyoruz. Şimdi çeyiz alışverişi yapanlar çok iyi bilecektir. Bornoz alırken nedir? Fuşyalar, pembeler, kırmızılar kadın için. Erkek içinse siyah, koyu gri gibi gibi renkler. E şimdi bu renk kırmızı bir bornoz aldınız veya fuşya bir bornoz aldınız. Şimdi bu fuşya bornozu beyazlarla yıkasanız olmaz. Zaten rengi solacaktır. Açık renklerle yıkasanız ya da renklerle yıkasanız otuz kırk derecede maksimum yıkayabilirsiniz ki renkler kırk derecede hani yine rengi solacaktır. Aldığınız bornoz hem hijyenik olmayacak hem de yıkamak için bir renklilerin dolmasını bekleyeceksiniz ki bornozu ne kadar bekleteceksiniz. İşte her hafta yıkayayım deseniz her hafta ona uygun e, makine dolacak mı? Problemler oluyor. O yüzden bornozları da erkek için açık gri, işte taş rengi, bej gibi veya beyaz gibi renkler tercih ederseniz yine hepsini bir arada yıkayabilirsiniz ve bornozlarınız, havlularınız hem tertemiz olacak hem de renkleri solmayacaktır.
Yani sonuç olarak ben de e, bol bol beyaz havlu aldım. E, bunun dokusunu çok beğendim. Dileyen olursa diye aşağıya bulabildiklerimin linklerini veya model numaralarını bırakırım. Zara Home'un internet sitesinden aldım ben de. Oradaki kodlarını, artık neyi bulabiliyorsam onları bırakırım. Ürünlerini gerçekten seviyorum. Bu arada havlularda maksimum kırk derece yıkayın diyor ama ben altmış derecede <laughs> yıkıyorum. Gayet de hiçbir şey olmuyor. Bir diğer aldığımda nevresim takımı. Dediğim gibi bu kargo gerçekten çok renksiz bir kargo. Çünkü sadece ev tekstili ürünleri aldım. Çok fazla böyle masa örtüsü falan filan onlara girmedim. Şunu da söyleyeyim. Eğer ki çeyiz alışverişi sırasında biraz daha böyle faydalı içerikler üretmemi isterseniz bunu bir seri haline getirebiliriz. Mutfak alışverişinde yapılan hatalardan, benim e, neleri alıp sevmediğim veya sevdiklerimden falan bahsetmemi isterseniz elektronik aletler de olur buna. Aşağıya yorumlara bırakın mutlaka çünkü belki bunu bir seri halinde bir video çekeriz ve böylece pek çok konuda neler alınmalı, neler alınmamalı, nelerden memnun kaldım, kalmadım bunlardan biraz daha bahsetmiş oluruz. Bilmeyenler için şunu da ekleyeyim. altı yıl önce çeyiz alışverişi falan filan yapıldı. Biz evlendik. Bazı ürünlerden memnun kaldım, kalmadım. Ee, sonrasında yenileri alındı. Derken üç yıl Türkiye'de yaşadıktan sonra üç yıl sonra yurt dışına yerleştik ve yurt dışına biz eşyalarımızı getirmeyi tercih etmedik. Yani çok ufak tefek şeyler getirdim bavulla taşınabilecek kadar. Bu nedenle buraya geldikten sonra da bu sefer artık nokta atışı yaparak almalara başladık. Çünkü önceki üç yılın tecrübesiyle bundan sonra aldıklarım hep evet işte bu çok aradığım bir şeydi veya hani bunu kesinlikle almamalıyım, bu kesinlikle olmalı dediğim şeylerdi. Bu yüzden iki kere çeyiz yaptığım gibi düşünürsek e şimdi artık aldıklarımdan gerçekten memnun olduğum için alıyorumdur veya ona göre tercihler yapıyorum. Bu nedenle de çeyiz hazırlığı sırasında ben yaptım siz yapmayın dediğim şeyleri de bu videoda anlatıyor olacağım. Neyse, gelelim nevresim takımlarına. Yine nevresim takımım oldukça rengarenk. <laughs> Beyaz. Neden beyaz? Bundan önceki videolarımda da bahsettiğim gibi yatağımızı mite'larla, yani toz akarlarıyla paylaşıyoruz. Onları tamamen öldürebilmemiz için de elli dokuz derecelik sıcaklıkta yıkamamız gerekiyor. Yani çamaşırları altmış derecede yıkamamız gerekiyor. Bütün kıyafetlerde bunu uygulayamayız. Zaten en çok yaşayan yerler yatak ve havlular üzerinde yaşıyorlar bu toz akarları. Bu nedenle nevresim takımlarımızı ve e, havlularımızı altmış derecede yıkamak çok çok önemli. Bu yüzden ben de bir beyaz nevresim takımı aldım. Bildiğiniz bembeyaz nevresim takımı. Yani hiç deseni yok. Yine bu da kırk derecede yıkanabilir diyor ama e, Önceki nevresim takımlarım renkli olduğu halde, ki birazdan o renk olayından da bahsedeceğim. Renkli olduğu halde altmış derecede yıkıyorum ve hiçbir şekilde renklerinde solma, elinin yüzünün kayması gibi problemler yaşamadım. Evlendiğimiz dönemde daha çok English Home'dan almıştım. Taç'tan almıştım. Karaca'dan, Karaca'dan aldığımdan çok memnunum. Hala kullanıyorum. altı yıl oldu. Ve hep altmış derecede yıkadım. Ama dediğim gibi benim aldığım renkli de olsa, desenli de olsa ya toz pembe, toz mavi, toz mu, uçuk mavi. <laughs> Uçuk mavi, maviyle bugün bir alıp veremediğim var benim. Çok çok açık renklerde nevresim takımları almıştım. Ve hepsini de altmış derecede yıkadım. Sarar'dan aldığım lacivert üzeri beyazdı. Ona rağmen onu da altmışta yıkadım. Kesinlikle onda da bir sıkıntı yaşamadım. Gerçi onu alalı iki yıl falan oldu. Ama yine yani hep kullandığım şeylerdi onlar. Biliyorum çeyiz alışverişi sırasında öyle canlı renkler, canlı desenler çok çok ilginizi çekiyor. Çünkü yeni bir ev döşüyorsunuz. Tamamen sizin zevkinizi yansıtacak ve e, olabildiğince rengarenk, olabildiğince desenli, coşkulu bir ev yapmak istiyorsunuz. Ama bir tane öyle alıyorsanız çoğunluğunu daha açık tonlarda veya düz renkte tercih edin. Bunların hepsini ben çok sık aralıklarla altmış derecede yıkayabiliyorum. Çünkü hepsi aynı renk olduğu için, hepsi beyaz olduğu için aman o onun rengine karışır mı, öyle olur mu, böyle olur mu diye ev tekstilinde özellikle hiç düşünmüyorum. Hepsini bir çok sık yıkıyorum. Ben de yine aynı tonlarda beyaz, aynı tonlarda dediğim beyaz yani, beyaz bir çarşaf aldım. Bu çarşafa geçmeden önce şundan da bahsetmek istiyorum. Nevresim setleri alınırken biliyorum çok fazla alıyorsunuz ama iki tane yeterli. Bilemediniz üç tane alın. Çünkü hem ev hediyesi gelebilir, hem sizin zevkiniz değişebilir. O zaman beğendiğinizi daha sonra beğenmeyebilirsiniz. Veya farklı, biraz daha değişik desenler, biraz daha değişik modeller almak isteyebilirsiniz. Gördükçe, gezdikçe canınız almak isteyecek ama aman yerim yok veya çok fazla nevresim takımım var deyip kendinizi engellemek zorunda kalacaksınız. Öyle yapmamak için böyle azar azar alın. Yani zaman geçtikçe yine alırsınız. Yine gördükçe, beğendikçe alırsınız. O zaman çok daha keyifli olacaktır. Önceden doldurmayın. Evet, en sık yapılan hatalardan biri. Nereye bağlayacaktım bunu diye düşünüyorum. Önceden doldurmayın. Çok fazla nevresim takımı alınıyor düğün öncesinde. Ee, ve bu nevresim takımlarını yine böyle görüp almak istediğinizde bazen yatağınızı, yorganınızı almamış oluyorsunuz ve farklı farklı boylarda alırsanız yatak yorganla uymayabilir.
En azından hani daha yatak yorgan alınmadıysa eve belli bir ölçü belirleyin. Diyelim ki iki yüze iki yüz yirmi boyunda alacağım deyin ve hep o boylarda nevresim takımı alın. Yatağınızı, yorganınızı hep nevresime göre alırsanız en azından aldığınız nevresimler, nevresim takımları ziyan olmamış olur. Ve şimdi çarşaf konusuna gelelim. Nevresim takımlarının içinde gelen çarşaflar biliyorsunuz ki lastikli çarşaf olmuyor. Lastikli çarşaf bence kesinlikle muhteşem bir buluş. Ben düz çarşaf hiç kullanmıyorum. Hep lastikli çarşaf kullanıyorum. Çünkü takıp çıkarması çok kolay. Çok sık aralıklarla çok kısa zamanda nevresimleri değiştirmeyi imkan sağlıyor ve böyle işte ağzı yüzü kaymıyor. O yüzden bence o aldığınız nevresim takımlarına uygun mutlaka düz çarşaf da alın. Lastikli, yani düzden kastım onlara uygun olacak şekilde lastikli çarşaf. Ben de şöyle lastikli olduğunu umarak, evet lastikli ve lastiği de güzelmiş. Zaten kumaşını da çok beğendim. Lastikli çarşaflarda havlu olanlar oluyor. Böyle penye gibi kumaş olanlar oluyor. Yani jars oluyor galiba, emin değilim. Penye diyeyim ben, anlayın siz. O tip kumaşta olanlar oluyor. Bir de normal nevresim dokusu gibi olanlar oluyor. Bence üçüncü seçenek kesinlikle çok iyi. Havluyu asla asla almanızı önermem. Saçınız düşer, takılır, bir türlü çıkmaz falan, yani gıcık bir şey. O yüzden lastiği iyi çarşaflardan mutlaka mutlaka bol bol almanızı öneririm. Bunda da yine toz pembe, taş rengi, krem, beyaz, bütün nevresim takımlarınıza uyabilecek renklerde alabilirsiniz. altmış derecede rahat rahat yıkayabilirsiniz. Aynı şekilde bir de yastık kılıflarını aldım. Bir tanesinin içinde iki tane yastık kılıfı var. Bunları da yine düz tercih ettim. Beyazın her zaman böyle bir güzel ve temiz durma halini seviyorum. Nevresim takımlarında yine en sık değiştirmemiz gereken yastık kılıfları oluyor. Yastık kılıfından da bol bol ekstra kendi nevresim takımlarınıza uygun olabilecek renklerde e, almanızı öneririm. Yastık kılıflarını bol bol değiştirmemiz gerekiyor dedik. Özellikle alerjik kişiler beni çok iyi anlayacaktır. Sabahları burnunuz tıkalı uyanıyorsanız, işte bir sersemlik hali hakimse o zaman suçlulardan biri muhtemelen yastığınız ve yastık kılıfınız. Daha önce bahsetmiştim, yastık alezi mutlaka mutlaka kullanın. Yastık kılıflarınızı da çok sık değiştirin. Daha rahat nefes alarak uyandığınızı fark edeceksiniz. Bu yüzden ben de çifter çifter yastık kılıfı aldım. Nevresim konusunda son olarak değinmek istediğim bir diğer konu da kumaşın kalitesi. En güzeli gidip yerine bakmak. Bunun dışında çeyiz alışverişi sırasında çok tecrübeli olmadığımız bir konuda içeriklerine bakmak oluyor. Çoğu kişi rengine, desenine, modeline kanıp Ya bu çok güzelmiş deyip alabiliyor ama yüzde yüz polyester mi ya da işte yüzde kaçı polyester, koton oranı ne kadar veya nasıl yıkanması gerekir gibi dertleri düşünmüyoruz. Ama gerçeklerle yüzleşince ya keşke bunu alacağım ama başka bir şey almışım, almış olsaydım diyebiliriz. O yüzden ben bu videoda bu farkındalığı da biraz yaratmak istiyorum. Türkiye zaten tekstil konusunda bir cennet. Özellikle bu nevresim takımı konusunda. Genellikle de yüzde yüz koton bulursunuz. Ama ne olur ne olmaz işte indirimdir, odur budur, kandırmasınlar sizi. Mutlaka içeriğine bakın. Bu saydıklarımın içine o parlak satenler vardır. Onlar da dahil, almayın. Son olarak bir diğer aldığım yine <laughs> bembeyaz bir pike. Günlük kullanmak için pike setleri yerine nevresim takımlarınıza uygun, yaşadığınız bölgenin sıcaklığına göre bir ya da iki adet bence yeterli olacaktır. E, dokusu yine yumuşak olması önemli. Benim Türkiye'deyken kullandığım pike takımları biraz fazla sert, hıtır hıtır bir yapısı vardı. Ben onu niye almışım zaten bilmiyorum. Getirmedim de. E, buradan daha böyle yumuşak, güzel böyle şey pamuk pamuk yani. Öyle bir şey bu. Bir de burada olmayan yine polyester konusundan aklıma gelen bir diğer mevzu da yorgan alışverişi oluyor. Yorgan alırken çok fazla hani böyle bir kullanıcı yorumu falan bulmak çok mümkün değildi. En azından ben evlenirken öyle çok fazla yoktu. Tek bildiğim nevresimi değiştirirken çok fazla elektrik çarpar bazı yorganlarda. Çünkü dış kaplaması polyester oluyor. Ondan sonra bütün gün daha gergin oluyorsunuz. Dokunduğunuz her yerde çarpılıyorsunuz. Bir sürü problemler oluyordu. Ben de evlenirken işte böyle olmasın falan derken Yataş'tan aldım ben bu arada yorganımı. Hatta bavulda da buraya getirdim. Çünkü çok memnunum. O yorganın adı da hatta anti stres. Yorganı değiştirirken ve nevresim takıp çıkarırken falan elektriklenme problemi yaşamıyorsunuz. Böyle sürekli dokunduğu yere çarpan insanlar vardır. Onların baktığınızda mutlaka evindeki eşyalarda çok fazla polyester olduğu için çarpar ve çarpılırlar. Yorgan alırken de yine dış kaplamasına bakmakta yarar var. Bambu olanlar çıkmıştı son yıllarda. Ee, onun dışında neler var neler yok aslında güncel olarak bilmiyorum. Ya orada çalışan görevlilere sorabilirsiniz veya dediğim gibi Yataş'tan alıyorsanız anti-stres özelliğine bakabilirsiniz. Veya başka bir yerden alıyorsanız da bambu olmasına dikkat edebilirsiniz. Ben şimdi yeni bir şey alıyor olsaydım muhtemelen bambu seçerdim dokumasını. Çeyiz alışverişi sırasında benim aklıma gelen en sık yapılan hataları hem şöyle kargo açarak hem de biraz sohbet ederek anlatmaya çalıştım. Umarım ilginizi çekmiştir. Bundan sonraki videolarda eğer bu seriye devam etmemi istiyorsanız mutlaka yorum bırakın. Ben de ona göre bundan sonraki videolarımda bunlara biraz daha fazla yer vereyim. Bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğene basabilirsiniz. Ve kanala abone değilseniz şurada duran logomuzu tıklayarak kanala abone olabilirsiniz.
Çeyiz alışverişi sırasında ev tekstili ürünlerinden alınması gerekenlerin listesini daha önce siteye yazmıştım. Neyden ne kadar almalı, kaç tane almalı gibi. Onun da linkini aşağıya bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.